Selçuklu ve Osmanlı devletlerinde Meram bağlarında bulunan çok sayıda konak gelen yolculara misafirhane olarak hizmet vermekteydi. Günümüzde çok az sayıda ulaşan bu konakların en önemlilerinden biri bu videoda gördüğümüz Mehmet Yıldız Konağı'dır. Konağın girişinde yolcuların atlarını bıraktığı alan karşılamaktadır. Konak ahşap ve kerpiçin muhteşem uyumu ile geleneksel Konya mimarisi tarzında iki katlı olarak yapılmıştır. Konağın alt katında yemekhane ve mutfak, yukarı katta ise misafir odaları bulunmaktadır. Konaklayan misafirler odaya girdiğinde bu görmüş olduğunuz dolaba bakarlar. Eğer canlı çiçekler varsa konak müsait, dilediğin kadar konaklayabilirsin. Eğer kuru çiçek varsa fazla müsait değiliz. Konaklamayı kısa tut anlamı içermekteydi. Ayrıca bu gördüğünüz görselde ise misafirler kıbleyi öğrenmeleri için konaklarda